Merhaba arkadaşlar. Bugün Tekkit server kurulumunu göstereceğim. Yani Tekkit mi? Ya DL'ni kurabilir misiniz bilmiyorum ama ben Tekkit olarak kurdum. Evet. Gösteriyorum. Yani şimdi arkadaşlar bu bizim dosyamız. Şimdi yine bir şey yapıyorsunuz ve buraya serverınızın adını yazıyor. Ben Tekkit diyeyim. Ya varmış. Fa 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 yapalım. Şimdi bizim size şey atacağız. Bir link, yani upload yapacağız. Evet, bu WinRAR'ı açın. Kurduğunuz dosyayı yüklesin. Evet, ben fa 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 yaptım. Evet, kur dedim. Evet, açtı. Ve arkadaşlar şimdi bunu açmaya çalışırsanız açmaz, hata verir. Bak gördünüz mü? Ve şurada hata verdi. Şimdi arkadaşlar bu hatanın geçimi şöyle. Şimdi size bu şeyi vereceğim. Yazıyı. Bu yazıyla siz işte düzelteceksiniz. Bakın düzenle diyoruz. Run diyoruz. Evet, burada böyle bir yazı olacak. Siz bunu atın. Evet, düzeltti. Şimdi tekrar açtığınızda kuracak. Yani sürekli kuruyor oyunu. Yani oyunu diyorum, server'ı. Evet, bekleyin. Ama Hexxit'te de oluyor mu bilmiyorum. Aa, Hexxit'te falan olmaz, doğru. Bir saniye arkadaşlar. Bir olay oldu. Geldim arkadaşlar. Çok üzgünüm. Lan. Birkaç olaylar olmuş işte falan. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi yükledi böyle aynen. Buraya stop yazın. Tamam, kapatıyor. Tuşa basın, tamam bastım. Şimdi buraya opları yazın. Kendi adınızı yazın. Mesela ben yazayım. Tamam, kaydettik. Sonra nerede? And properties basın. Şimdi server IP diyor. Burada Hamachi'ye girin. Evet, IPv4 adresini kopyala. Buraya server IP'yi atın. Sonra PvP'yi açıp kapatabilirsiniz. Online modu her türlü false yapmanız lazım. Tamam, buraları yazınız çıkar.
Evet, tamam. Şimdi tekrar açın. Sonra CTRL 11'inize girin. Ve arkadaşlar hiç videolarımıza yorum yapılmıyor. Lütfen görüşlerinizi belirtin. Bir hata mı geldi? Lütfen görüşlerinizi belirtin. Yani görüşleriniz bizim için çok önemli. Ve duyurumuz oldu. Duyuruda hangi videoları çekmemizi istediğinizi yazabilirsiniz. Ha, biz böyle yardımcı olacak videolar çekiyoruz. Aynı zamanda Assassin's Creed 3 falan, yani onları çektim aslında da atamıyorum yani. Çok uzun sürdüğü için zor atılıyor. Evet, açılıyor şu an. Ben de böyle bekleyecek bekleyecek hata verecek, sonra yine devam edecek. Ya da direkt açılacak. Yani bilmiyorum. Ayarlarıyla oynamayın. Eray arkadaşımız olduğu ayarlarıyla oynadı. Yarım saat onu çözmeye çalıştı. Evet, yaptık her şeyi. Şimdi IP'mizi atalım. Girelim. Ve oyunun tadını çıkartın. Hamachi'den arkadaşlarınız size de bağlanırsa onlarla da oynayabilirsiniz. Evet, Tekkit Klasik'ten videolarımız olacak. Ama ilk önce item kodlarını öğrenmeye çalışıyoruz. Evet. Yani bunun farklılığı şu. Şimdi backpack diyor. Bunu uçabiliyoruz arkadaşlar. Yani öyle yazıyor cümlede. Bu niye uçmuyor ya? Evet. Oyunda olması gereken şeyler işte. Kuş var. Ben buna nasıl uçulduğunu bilmiyorum. Neyse. Bakın testere de var. Oo. Evet, testere çok hızlı kesiyor. Aynı zamanda oralarda da kesiyor. Tekkit'e bayılıyorum ya. Bakın arkadaşlar. Evet. Yani Tekkit'in özellikleri bu. Bakın. Bu bloklar ben hiç oynamadım. Yani bir kere oynadım. Marble. Bilye. Marble. Boncuk bilye falan değil mi ya? Neyse bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da yani böyle.
At gitsin. Batarya. Bunu ikiye alalım. Şimdi şuna <laughs> alakalı bir şey galiba. İçine mi dökeceğiz, ne yapacağız? Evet, dökülmüyor. Oo arkadaşlar bunu görmedim. Arkadaşlar işte Tekkit'in bu yönüne hastayım. Şuna bakın. Bu şey için, madenler içinmiş. Açıklamasında öyle. O yanıyoruz. İhanet etti bize. Dijital termometre. Bakalım bu nasıl? Bu işte termometre bildiğin. Evet, bu da şey. Evet, buna galiba benzin dökülüyor. Şimdi aha, tesadüfe bak, benzin bulduk. Galiba yani. Eşhedü en la ilahe illallah. Sesin çok açık olmasının zararları. Bu doldurmuyor. Petrol fışkırıyor arkadaşlar zehirli. Yani aslında atması lazım. Mantıklı olarak. İçine. Neyse. Sonra devamımız var. Nano suit. Nano suit'imiz oldu. Oo, nano suit. Sonra nano he. Bunları da alalım. Aa. Niye doldurmuyor onu anlamadım. Neyse. Nano suit'lerimiz nerede ya? Giyelim. O benim giysi yakıştı arkadaşlar. Bakın. O zırhı bayağı iyi. Yani elmas kadar değil ama. Bu modern oyun. Tekkit. Elektrik verdi. Aynen. Bayağı şeyler var işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın.
Ağaç kesme şeyi falan bak elektrik al. Lehlemiyor neden? Bu böyle niye ya? Bu böyle olmaması lazım. Dop dolu olması lazım. Neyse. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yorum atın, beğenin. Videolarımızı görüşürüz.